Evet arkadaşlar.
Neyse baylar.
Evet tavşanlarım, hepinize selam tavşanlarım.
Babası
Bugün sabitli tavşanlarım.
Öyle çalışıyorum.
Dizi yapacağız. Dizimin ismini tam bilmiyorum yani. Bizim aile olabilir. Bizim aile, evet.
Göre çok dostlar muameleyi hak etmiyor ama
Dizimizin adı Bizim Aile. Hadi o zaman geçelim.
Herkes her şey için teşekkürler dostum. Bu da bana teşekkür etti.
Ha bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı, bildirim açmayı, zile basmayı unutmayın.
Bu da bedenler bunu başaramadı neden? Neyse vazgeçip katılalım.
Yani bildirimleri açıp zile basmak aynı mı bilmiyorum ama yani.
Baya ne bak hadi. Herkesin bakışları Baksana şu adamın boşluğuna masaj yapıyor.
Neyse hadi o zaman like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Gözlükler, bile onun uzanır mı?
Neyse hadi o zaman geçelim.
İnsan bir gider duş al. Ben de bu sırada Klaus'un yırtılmış elbiselerini dikeyim. Yemin ederim bir terzici açsam kendi söküğümü dikmekten ben iş yapamam. Arkadaşları düzenli olarak şu karın boşluğuna bıçak batırıyor. Ben de elbiselerini dikiyorum. Orijinalinden gram tüy kalmadı. 27 Mayıs Salı. Günaydın, bugün için hazırım. Yani bugün için hazırsın. Yani ben bir şey söylemesem sen bu görüntüyle okula gideceksin ha. Yıkayalım Hanzo'yu. Çok güzel. Bana şonş dile. Şinasi bu şeyin şonşanş. Evet, ne yapmış bugün sınavı merak ediyorum.
Darap,
Bu okuldan gelen adam şu sıpa 5 sınavı almış.
darap, darap, darap.
Kaldım demiyor Bu sıfatına.
Ay bu ses alarm ne bu ya?
Artık
Çıldıracağım şimdi.
çıldırıyorum 5 bölümde Hem okulda geldiğinde aldın değil mi dersen?
Ay suyum da bitmiş. Suyumu doldurayım bari. Ay.
Hoşlanmıyor.
Ay ay ay.
Adam nasıl 5 veriyor? Ne kolay
Ne oluyor? Ne oluyor? O kim? O kim? O kim? Ay, aşkım, aşkım.
Ben şöyle diyeyim, kopya çektiğimiz zaman
Mert, Mert ne oldu?
demek ki bu yüksek alan öğretmeni de
Ödüm koptu ya.
suçlamış. Peki gerçekten çekti.
Ödümü kopardın ya Ece.
Bir Alman çocuğu bu kadar zeki olabileceğine inanmadı.
Ya ne oldu? Sadece azıcık atmak istemiştim.
Böyle cins cins menapoza gelen öğretmenleri de geliyorlar bizim çocukların başına koyuyorlar. Bir Alman çocuğu bu kadar zeki olabileceğine inanmamış Lan çocuğun zaten bir suratı var.
Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen her zaman böylesin.
Nasıl zeki olamaz amına koyayım? Hatta elime cetvelle vurdu. Lan! O cetvelin 22 santimini onun götüne sokacağım lan! Başrolüm nerede? Ya oğlum bu seçeneklerin arasında benim bu öğretmeni saldırma seçeneği niye yok?
Ay. Ay dur. Dur sana da bir tane kahve mi neymiş bir şey yapayım bari ya.
Bu ibnelik.
Üf.
Bu inanılmaz derecede haksızlık.
Soluklan bir. Limon solukluğa iyi geliyormuş.
Eğer öğretmen bugün 5 verdiyse sıkı çalışmanın ne anlamı var?
İç, iç, içmeyeceğim. İçme. İç, içme, iç, iç.
Haklısın valla. Çocuk dışında fazla da dayak yiyor. İşte not alsa da dayak yiyor. Yani ortalama alsa da arkadaşları dövüyor. Ne anladım bu işten? Bu kadar yeter. Herkesten uzak duracağız. Herkes ondan uzak duruyor.
O korkunç biri. Orospu çocuğu evde karısıyla kavga ediyor, geliyor çıkarıyor.
Sana bir de şunu katalım. İç. Çilek severim. Evet seversin, çocuk gibisin sen.
Şu cümlenin ağırlığına bakar Ben
İç şunu da iç. Kahveyi iç kahve.
Yaz tatiline sadece
Kahve yiyeceğim. Ay, içmeyeceğim onu, çok kötü bu. İç şunu iç iç.
Tenisi zamanı da büküm. Ne olsun istiyorum? Aslında bu
Ya ne oluyor ya sabah sabah bu sesler ne? Aydan mı geliyor bu? Aa, pardon, üçten mi geliyor? Ay, Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Bu yıl
İç şunu, içmeyeceğim. Ya ne oluyor?
Bir anlamı yok.
Ya harbiden ne oluyor bir dakika ya. Ya kardeşim aa üf, sabah sürekli biz böyle uyanmak zorunda değiliz.
Anlayan
Evet abla ya. Şu annemgile bir şey deyin artık ya. Yemin ediyorum vallahi. Bıktım artık şu seslerden ya. Uyuyamıyorum bunlar yüzünden. Uyuyamıyorum. Uykuya yatamıyorum. Çok şey olmuyor yani.
Ye.
Allah Allah ya.
Ya kardeşim sen dayak bile yiyorsun. Bu yemeği mi yiyemiyorsun? Biraz da severim böyle istemsiz değil.
Gel. Gelin ya. Of.
Tabii ki ver.
Sinir oldum.
Olmana rağmen seni seviyorum ha. Bu yeni öğretmen tam bir psikopat.
İç şunu.
Umarım oğluma bunu yaşatmaz. Geri dönüyorum. Ben geldim. Aha da yine bir bıçak darbesiymiş.
İç şunu. İç şunu.
Artık anlıyorum.
Ya anne baba. Ay.
Seni incitmedi değil mi?
Ay ödüm koptu kız.
Sessiz görmezden geldi.
Çocuklar ne oldu? İç sen de şunu.
Sen de o zaman arkadaşlarım bir şey yaptı.
Çocuklar ne oldu?
Deneme
Ya anne sizin sabah sabah sesinizi çekemeyiz ya. Uyuyamıyoruz biz.
Çok zorlu
Evet anne ya. Uf, sessiz olmuyorsunuz bir türlü.
Bir ay kalmış.
Evet anne.
Onu
Sesiniz daha yukarıdan geliyor.
Bunlar bekliyormuş.
Ta aşağıdan geliyor sesiniz.
Çakal hayal kurmaya devam et. Sen nerede 5 yıldızlı otel var?
Ay üf, tamam çocuklar özür dileriz.
Selam Şebnem Uyuyan uyanamamış.
Bence de özür dilerim. Ben de özür dilerim.
Sen bugün niye benim gözümü
Of, bu sefer yine kabul ediyor anne baba. Ama bir daha yaparsanız size berbat bir şekilde küçeyiz.
Bir yüzüne bir su çakalım, ondan sonra iş Kendine gel uykucu.
Evet anne. Evet anne.
Yine bu kıyafetle yollayacağım. Öğretmenleri belki bir şeylerin farkına. Lan canım benim lan.
Of.
Lan ben ne sorumsuz bir babayım lan. Bunu sana kim yaptı? İsimlerini bana söyle. Söyle lan! Eve götürelim de ondan sonra ben bunu sorguya alırım.
Abla?
Gel. Çok soğuk yatağını istiyorum.
Ay ben burada kalmışım.
Önce bir yemek ye. Yemek ye, sonra da üstüne çay iç.
Of vallahi uykum kaçtı ha.
Seni konuşturmam lazım.
Ben bir şeye gireceğim.
Yatağına gir. Beni o açtan kurtardığın için teşekkür.
Jacuzziye gireceğim. Bu değil, bu değil.
Ya oğlum. Hala teşekkür ediyorsun. Yarrak kafalı kim yaptı? Kim Kim yaptı? Beni bağlayan çocuklar. Ya bunlar çocuk değil, bunlar orospu çocuklar. Bak orospu çocuklar. Ben bu çocukların anasını bulacağım, amlarına beton dökeceğim ki yeni orospu çocukları yapmasınlar.
Hı, tamam.
Ya çocuk yetiştiriyor amına koyayım, canavar gibi, pitbull gibi salıyor okula.
Heh, bastım.
Benim çocuğumu bağlıyorlar. Aa böyle var mı lan?
Bakayım. Heh, çok güzel olmuş.
Martin Bey Kijeldi.
Ay dur dur ben de geliyorum. Ya ben ne olacağım?
Anasını önünde sikeceğim İsmi de yok.
Kardeşim sen de bir şeyler yaparsın.
Jelibon gibi ismi var amına koyayım. Ola da oradaydı ama onun bunu yapmak istediğini sanmıyorum. Neyse orayı da onu da Onunla da hesaplaşacağız.
Şunu giyeceğim ben de.
Bundan sıyrılmalarına izin verirsek beni karşılarında bulacaklar.
Oh güzelmiş. Evet su güzelmiş. Ben de geliyorum.
Bunları neden biliyor musun? Onların babasını bile döverim, sen merak etme.
Kardeşim sen dur.
İyi bir dayağı hak ediyorlar ama söylemeden yapamam diyor.
Ay kardeşim sen dur.
Bu da ne biçim?
Geldim.
Ne kadar bir insan ya.
Geldim.
Yapmaya çalışacağım ya.
Ne? Bu sesler ne ya? Kızlar ne yapıyorsunuz?
Gerçekten çok korkutucuydu.
Ne abi?
Acaba o çocukların önünde ailelerini mi öldürsem?
Tabii. Babama söyleyeceğim size. Ya abi hayır söyleme.
Onlar benim çocuğumu öldürmek hak ediyorsa ben de onların ailesini öldürürüm.
Söyleyeceğim bana ne?
O bizim Dün gerçekten çok korkutucuydu.
Bunlar bikini giymiş diyeceğim. Ya abi.
Bugün için mutluyum. Bunu acaba okuldan mı alsak lan? Bunun hayatından önemli değil okul. Sen de çok çok bir sanayide işe girersin. Kimliğini biraz değiştirirsin. Bugün seninle evde kalmamı ister misin Klaus? Bugün işe gitmeyebilirim. Bir günlük de izin alabilirim. Gerçekten mi? Evet lütfen. Gitmiyorum lan. Korkuyor ya, gitmeyeceğim amına. Tamam o zaman kalacağım. Sen bir harikasın. Sağ ol canım benim. Bekle.
Baba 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 baba.
Haritaya bir yemek alalım. Şu brokoli seviyor.
Ne oldu oğlum?
Ondan sonra başka bir de balık havuçlu bir şey yesin.
Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum?
Bir tane de pasta yesin.
Baba Duru ve Defne bikini giymiş.
Niye sürekli bana neşeliler ama sen de canım oğlum. Dur sana bir pasta yapayım önce. Hamurumuzu açıyoruz.
Mayo mu bikini mi belli değil.
Sütü içine döküyoruz. Karıştır karıştır karıştır. Ondan sonra üstüne de cevizi şey pastayı kapatınca biraz hızlı içsin.
Allah. Giymemişlerdir ya onlar. Giymemişlerdir.
Bugün pastayı yer gibi.
Ne?
Yemek geldi geldi geldi.
Onları geberteceğim şimdi.
Oo, bağlamışlardı Klaus'u geldi.
Tokadı çakıvereceğim. Ben de geliyorum baba.
Yemek geldi geldi.
Ben de çakacağım onu.
Oo, ağacın önünde Klaus'u bağlıyor.
Sen Duru'yu döv kızım.
Sen şaka yapıyorsun değil mi?
Sen Duru'yu döv. Ben Defne'yi döveceğim.
Nefis bu gerçekten yaratıcı olmuş.
Hay
Çocuklar pasta istiyorlar.
saçmalamayın.
Çocuklar bununla nasıl geçirebiliriz?
Hayır dur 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 hayır.
Bu kıyafetini değiştir, bu kıyafetini giyince seni daha bir ezik gördüler. Öbürünü giy. Ya şu videoya like atın, biraz moralim bozuk ya. Vallahi like atın. Şuna bakın, like atın oğlum. Kırın o buton, like butonunu buna saldıran arkadaşları gibi düşünün. 2 Haziran Pazartesi. Tekrardan merhaba. Yeni bir gazete var. Bakalım belki birinden mektup. Aha da birinden mektup gelmiş bize, bir dakika. Heinz Freisker. Mektubun için teşekkürler. Ben Heinz. Klaus'un babasıyım. Ailemin öldüğünü söylediğim için üzgünüm. Bir ara ben bunu bütün ailesine mektup yollamıştım. Yaşayan bütün akrabalarına babası dönüş yapmış. Amın evladı bir çocuğu olduğunu hatırlamış galiba.
Gel baba. Geliyorum oğlum.
Şimdi bir evde yaşıyorum ve aile fırını işletiyorum. Ulan fırın sahibisin, durumun yerinde, evin var, çocuklarına güzel fırın almış, her gün dövüyor.
Eyvah sıçtık. Vallahi sıçtık.
Ama benim evliyim, iki oğlum var.
Sıçtık.
Üç oğlum var yarram, ne iki oğlum var?
Evet.
Üç oğlu var.
Vallahi benlik bir şey yok.
Senin iki tane ya üvey kardeşin var.
Kapat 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 kapat.
Babayı bir bak ne farklı Yani neredeyse babamın kardeşi.
Çabuk hemen kardeşimin emziği orada kaldı.
Ona babasından mektup aldığımı söyleyeceğim arkadaşlar.
Allah, hemen üstümüzü giyinmemiz lazım abla.
Batarım kılavuz. Bugün babana Evet, gerçekten bak.
Evet.
Gerçek babasını duyunca bütün o mutluluk hormonları beynine doluştu.
Ay bu senin. Ay benimkiler de bu.
Bak kırık çarşı.
Yat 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 yat.
Vay canına. Ya. İki oğlu var. Yani üvey kardeşleri.
Gel baba.
Vay canına, desene kardeşlerim var.
Geliyorum oğlum.
Var işte ama ezik bir abileri olduğunu duyunca biraz üzülecek herhalde. İsimlerini biliyor musun?
Murat nerede?
Üvey bir, üvey iki.
Baba buradalardı.
Aynen biliyorum. Babanla ben yaptık.
Ulan sen kardeşlerinle yalan mı söylüyorsun?
Yakında bunu öğrenebiliriz. Şimdi uyuma zamanı. Evet, kardeşlerim var.
Hayır baba, burada duruyorlardı.
Haziran 3 saat. Bitti bitti oğlum, çekeceğin eziyete az kaldı.
Dur bakalım, burada yatıyorlar. Gel.
Vallahi haklısın. Bugün elinden gelen en iyisini yap.
Geliyorum baba.
Yani sen iki tane baban var.
Gel buraya.
Bir tanesi seni istemiyor.
Yatıyorlar burada.
Ben değilim.
Ya baba. Yatıyorlar burada. Sen burada kardeşlerinle ilgili yalan söylüyorsun. Yat çabuk yere.
Leke görüyorum. Ne oldu sana?
Tamam baba. Şöyle.
Bu dilini yutma huyun yok mu evlat?
Allah Allah ya.
Konuş, gözlerini çıkar.
Kardeşleriyle ilgili yalan söylüyor bir de burada.
Cevap ver. Daha ne yapmış olabilirler? Sanki seni kanalizasyona atmışlar gibi bir halin var çünkü. Cevap ver. Bak konuşamıyor bak. Oğlum şu mahcup bakışını atma, elimin tersindesin. Sorguya çektirtme ha. Lan bunu konuşturamayacak kimse yoktur kılavuz. Gel bunu önce bir banyo ettirelim ondan sonra. Yüzüne bok bulaşmış evlat. Ağlama. Lan ağlama bana. Neden benden nefret ediyorlar? Bir senedir bu sorunun cevabını hala bulamadın mı ha? Bulamadın mı lanet olası? Bu kadar yakışıklı olmasaydın keşke, tamam mı? İnsanlar kendilerinden üstün insanları ister.
Ne oldu hayatım? Yalan söylüyor bir de ya.
Oğlum seni bıçaklıyorlar. Sen
Ben yatıyorum.
hepsi diyor ki ben... Ay burnundan sümük aktı. Ne oluyor lan? Abartma lan, bugün iyice abarttın, farkında mısın? Lütfen bana ne olduğunu söyle lütfen. İstemiyorum. Onların hepsi hani Yeşilçam filmlerinde konuşmuyorlar ya. Ceketin, ceketin. Yani seni herhalde ormana bağladıklarında bile bu kadar zoruna gitmemişti.
Aa, üf, konuşmuyor da.
Bunun ötesi ne olabilir?
Neyse ben elimi yüzümü yıkayayım.
Yemin ederim çıkartamıyorum.
Hı.
Bütün okulun içinde seni soyup cetvelle mi vurdular? Başka ötesi yok bunun amına koyayım.
Tamam.
Bu kadar zoruna gidiyorsa yemek de yok. Çocuğa yemek de almamışız. Bir dakika bekle.
Hı, şuna giyineyim.
Bu belki bir şeyler yiyince o lanet olası dilini çözülür kafaya.
Aşkım kalk, kahvaltı hazırlayacağım. Ya kahvaltıyı hazırladıktan sonra aşk kahvaltıyı hazırla.
Sen da haklı. Bana sorunlarını anlatıyor.
Aa, üf, tövbe tövbe ya.
Ben hala gidip silahla okul basmadım. Çocuk da haklı.
Şunlar da mamalarını bir türlü yemediler.
Ben babalığın görevimi yapamadım. Lütfen konuş benimle. Onlar öğretmen kızmıştı. Ve ama bunu başlatan oydu. Cümle kurma yetisini kaybetmiş. Bağırmamalıydı. O da yaptı. Beni oraya geri götürme. Ne yaptı lan? Bana dediler ki benim soyum kötü. Ya soyun, sen soyunu sopunun amına Çocuk bu soydan ne çekti ya? Madem söyle benim soyum kötü. Size bu cesaret nereden geliyor? Kötülere insan bulaşır mı deseydin. Ben de önemli bir şey olduğunu zannettim.
Gideyim.